Değerli arkadaşlarım merhaba. Bugünkü ders videom hepsinden daha farklı olacak. Bu sefer ben gramer terimlerini sizlere Türkçe anlatmaya çalışacağım. Hepimiz biliyoruz ki dil öğrenmenin en önemli unsurlarından birisi de gramerdir. Doğru kullanacağımız gramer, Hollandacamızı akıcı, doğru, eksiksiz ve dolayısıyla da özgüvenli bir şekilde konuşmamıza yardımcı olacaktır. Sıkça kullanılan gramer terimlerini bir bütün halinde sizlere bugün anlatmaya çalışacağım. Tabii ki bu tek bir videoda bitirilebilecek bir konu değil. Bu da yine küçük bir seri halinde devam edecek. Bugünkü ilk ders slaytımızda önemli gramer terimleri tam da karşınızda. Herhangi bir dil öğrenirken dil kitaplarında veya dil kurslarında bu terimleri mutlaka duyarız. Werkwoorden, fiiller demek, yani eylemler. Gitmek, gelmek, yapmak gibi eylemlere werkwoorden denilir Hollandaca'da. Aynı zamanda isimler, bizim cins isimler, soyut isimler, somut isimler, özel isimler gibi e, gruplara ayırdığımız isimler Hollandaca'da da var ve ona zelfstandige naamwoorden denir. Aynı zamanda sıfatlar tabii ki Hollandaca'da çok ciddi bir yere sahip. Onlara da Hollandaca'da bijvoegelijke naamwoorden denilir. Sıfatlar yani bir isimle ilgili önemli bilgiler veren kelimeler. Mesela güzel çanta, pahalı araba gibi. Araba veya çantayla ilgili ekstra bilgiler veriyorsa onlara sıfat deniliyor. Bundan örneklerini tek tek anlatacağım. Bir de isimlerin yerine geçen Ali, Ayşe, Fatma gibi isimlerin yerlerine geçen zamirler var. Ben, sen, o gibi. Voornaamwoorden diye adlandırılıyor onlar da Hollandaca'da ki bunlar da kendi içerisinde yine kendi içerisinde yine gruplara ayrılacak. Onları anlatacağım. Aynı zamanda zarflar, yer zarfları, zaman zarfları. E, Lidwoorden yani tanımlıklar bizim Türkçemizde bu iki tanımlık yok. Ama ön tanımlığı var. E, Voegwoorden bağlaçlar, iki cümleyi birbirine bağlayan kelimeler ve de edatlar, voorzetsels'lar. Bunların tek başına bir anlamı olmuyor ama cümle içerisinde başka kelimelerle birlikte kullanıldıkları zaman anlam kazanan kelime grupları. Bunların örneklerini tek tek anlatacağım. Bu kavramları çok iyi oturtturabilirsek dil kurslarında veya kendimiz çalışıyorsak kitapları anlamamız veya kurslarda hocaları anlamamız daha kolay olacaktır.
Şimdi de az önceki slaytta geçen bazı gramer terimlerini bir cümle üzerinde inceleyelim tekrar. Burada standart temel bir Hollandaca cümle var. We gaan vandaag naar het centrum. Biz bugün e, merkeze gidiyoruz. Standart Hollandaca'daki cümle dizilimi temel bir cümle özneyle başlar, fiille devam eder ve bunların arasına asla hiçbir şey girmez, hiçbir öge giremez. Varsa zaman zarfı üçüncü sırada bulunur ve varsa mekan burada bulunur. Normal temel bir cümlede dizilim böyle oluyor. Cümle çeşitlerini daha sonraki günlerde daha detaylı ve daha farklı örneklerle anlatacağım. Ama şu an için karşımızda çok özne, çok fazla ögesi bulunmayan temel kısa bir cümle var. Şimdi bunun ögelerine baktığımız zaman terimleriyle birlikte inceleyelim. Wij veya we, biz demek, bu kişi zamiri, yani ismin yerine geçen kelime. Burada biz demek mesela Ali ve ben demeyip Ali ve ben'in yerine biz diyebiliyoruz Türkçe'de. Hollandaca karşılığı da bu kelime. Persoonlijk voornaamwoord, kişi zamiri demek. Gaan bir fiildir bu. Ama kişiye ve zamana göre çekime girmiş. Çoğullar zaten fiilin kendisini, ana halini, yalın halini, masterlı halini, yani sözlükte bulunan temel halini aldığı için yine gaan olarak kalmış. Çekime girdiği için de biz ona Türkçe'de çekimli fiil deriz. Fiil hali mekli maklı halidir. Yani gelmek, gitmek, bakmak gibi. Ama kişiye ve zamana göre çekimlenmişse şimdiki zamana göre geliyorum, geçmiş zamana göre geldim, gelecek zamana göre geleceğim gibi çekime girmişse ona biz çekimli fiil deriz Türkçe'de. Hollandaca karşılığı da onun persoonsvorm'dur. Ee, bugün, vandaag bugün demek, bu bir zaman zarfıdır. Zarf. O da Hollandaca'da bijwoord olarak tanımlanır. Naar bizde yönelme ekidir. Edat. Voorzetsel olarak geçer Hollandaca'da da. Het bizim Türkçemizde bulunmaz. Bu bir tanımlıktır veya bazen takı diye de geçebilir kitaplarda. Centrum'da zelfstandig naamwoord, yani bir isimdir, cins isim. Özel isim değil. Özel isim kişilerin veya ülkelerin veya hayvanların, varsa bitkilerin belki, onlara verilen isimler özel isim olur ama bu bir cins isimdir.
Az önceki slaytta geçen gramer terimlerinin bazılarını cümle içerisinde de görmüş olduk. Hollandacayı daha anlaşılır bir şekilde daha hızlıca öğrenmek istiyorsak bu terimleri çok iyi biliyor olmamız lazım. Çekimli fiil nedir? Zarf ne demektir? E, kişi zamiri nedir? Veya zelfstandig naamwoord isim nedir? Ne anlama gelir? Bunları bilmeden yol alamayız. O zaman çok kısır bir döngüye girer, dil öğrenmemiz çok zorlaşır. Bunların her biri bizim için bir yol haritasıdır. Onun için bu terimler çok önemli. Birkaç tane terimin üzerinden geçtikten sonra şimdi de alfabeye bakalım. Hollandaca ve Türkçe alfabede dikkat etmemiz gerekenler neler? Tabii ki de şu kelimeyi bilmeliyiz. Klinkers. Buna sesli harf denir. Daha doğrusu sesli harfler. Klinkers çoğul hali sesli harfler demek veya biz buna Türkçe'de ünlü harfler de diyoruz. Hollandaca'da bir, iki, üç, dört, beş tane sesli harf var. Bizde sekizdir. Hollandaca'da bu sayı beştir. Fakat gördüğümüz bu Y harfinin özel bir durumu var. Bu Y harfi bazen sesli harf olarak kullanılır, bazen de sessiz harf olarak kullanılır ki böyle bir ayrım bizim Türkçemizde kesinlikle yok. Hollandaca'da özel bir durum var. beş artı birdir Hollandaca'daki sesli harfler toplamda. Y bazen sesli harf, bazen de sessiz harftir. Peki ne zaman? Y harfi bir sesli harf olarak kullanıldığı zaman bize İ sesini vermesi gerekiyor veya I sesini vermesi gerekiyor. Yani tüm mesele kelimenin, daha doğrusu harfin, Y harfinin telaffuzuyla ilgili. Tüm mesele burada. Bu harf nasıl telaffuz ediliyor? Kelime içerisinde nasıl telaffuz ediliyorsa, nasıl duyuyorsak onu öyle kabul edeceğiz. Sesli harf gibi mi çıkıyor, sessiz harf gibi mi çıkıyor? Sesletimi önemli yani. İlk örnekte baktığımız zaman baby. Burada i sesini duyuyoruz. Baby. İ sesini verdiği için buradaki bu harf sesli kabul edilir. Pony. Yine aynı şekilde. Penaltı. Bu sefer i'ya dönüştü ama yine de sesli bir harf kategorisinde olduğu için i burada da yine sesli kabul edilir. Dolayısıyla tamamıyla sesletime bağlı bu detay. Ne zaman medewerker, pardon medeklinker, çok pardon. Medeklinker sessiz harf demek.
Ne zaman sessiz harf konumunda? Yine telaffuzu çok önemli. Yoghurt, yoga, yeti gibi yerlerde de biz Y sesini duyuyoruz. Demek ki buralarda bu kelime sessiz harf. Baby, pony, penaltı gibi yerlerde de veya hobi yine orada da sesli harf konumunda. Y harfinin Hollandaca'daki yerine değindikten sonra Y harfinin yine kendisini ön plana çıkardığı çoğullar konusuna hemen değinmekte fayda var. Çünkü o bilgiyi verdikten sonra çoğullar konusundaki bir kural daha iyi, daha rahat, daha hızlı anlaşılacaktır şimdi. Hollandaca'da çoğullar konusu bizim Türkçemize göre daha karmaşık. Bizim Türkçemize lar ve ler eki bütün çoğulları karşılarken tek bir ek. Hollandaca'da çeşitli kurallar var. Ben şimdi kuralları tek tek anlatamayacağım. Yeri geldiği zaman, konu oraya geldiği zaman anlatabileceğim ama Y harfinin nasıl bir etkisi var? Hollandaca'da bir kelime sesli harfle bitmişse kesme işaretiyle ayrılır kelime ve öyle çoğullaştırılır. Az sonra başka örneklerini göstereceğim. Hollandaca'da başka çeşitli ekler de var. Çoğul ekleri. Sadece S, bazen N, bazen R N ekleri kelimeleri çoğul yapar. S kelimeleri çoğul yapar evet ama bazen S kesme işaretiyle ayrılır. Ne zaman? Bir kelime sesli harfle bitmişse. Şimdi başka örneklerine bakacağız bir sonraki slaytta. Bu gördüğünüz slaytta kelimeler sesli harfle bitmiş. O ile bitmiş, A ile bitmiş ama aynı zamanda Y ile bitenler var. Şayet az önceki anlattığım kuralı kişi bilmiyorsa sesletimine göre Y harfi bazen sesli harf konumunda kabul edildiği kuralını bilmiyorsa bu mantığı burada anlayamaz. Evet, sesliler S ile ayrılıyor ama Y neden ayrılıyor? Çünkü bu kelimedeki duyduğumuz ses baby, i sesi, hobby, i sesi. Dolayısıyla da bir kez daha burada bu sesten dolayı, kelimenin telaffuzundan dolayı, son harfin çıkardığı sesten dolayı buradaki Y sesli harf kabul edilir. Hollandaca'daki kural da bir kelime sesliyle bitmişse ve çoğul yapılacaksa kesme işaretiyle ayrılır ve S eki ile çoğullaştırılır. Bu kuralı da böylece aradan çıkarmış olduk. Şimdi de tekil ne demek ona bakalım hemen. Çoğulu bitirdik. Meervoud formdu. Onu söylemeyi unuttum orada. Tekil de enkelvoud demek. Bir kelimenin tekil hali enkelvoud'tur.
Medeklinkers'lara yani sessiz harflere baktığımızda da Y o grubun içerisinde yine bulunuyor. Tamamen sesletimine bağlı olarak Y yer değiştirebilir. Bu Hollandaca'da çok enteresan bir özelliktir ve bu bilgiye ulaşmak kitaplarda çok daha kolay olmaz. Diliyorum ki bu bilgi sizlerin işine yarar. Bugünkü dersimize şimdilik ara vereceğim. Onar dakikalık veya on ikişer dakikalık seriler şeklinde gramerlerin hepsini, daha doğrusu gramer terimlerinin hepsini tek tek anlatmaya çalışacağım. Kısa örnekleriyle birlikte. Bugünlük ara vereceğim. Daha sonrasında tekrar tüm terimleri örnekleriyle birlikte anlatmaya devam edeceğim. Buraya kadar dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki ders videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.